Var ya, tabandan aşağıya doğru gidiyor burası. Tabana gidiyor.
Aşağıya değil mi?
Aşağıya gidiyor.
Aşağıya, evet.
Bu obruk iki bin yirmi iki yılında oluştuğundan bu yana bölgemizde de çoğaldı artık. Yani bu Karapınar'dır, Ereğli'dir, Konya'dır, artık bölgemizde de obruklar çoğaldı. yirmi metreye yüz metre böyle bir kare alanındaydı. Şimdi görüyorsunuz altı yedi yüz metre ve elli metre artık derinliğinde büyümeye başladı. Bizleri de korkutuyor. Böyle inanın e, biçer döverlerimiz, inanın biçer döverlerciler, şoförler veya kamyoncular diyor ki valla araziye girip de hasat ederken ne zaman aşağı ineceğiz, ne zaman çökecek bu korkusu başladı bizde diyorlar. E, obruk olan bölgelerde de e, inanın çalışan insanlar da tedirgin, çiftçiler tedirgin. E, burada da beş kilometre ötemizde Ambarköy'ün orada da büyük obruklar başladı. O Usbet tarımında o arada inanın böyle büyük obrukların da başladığını gördük. Ee, daha bizim hemen yanımız beş kilometre, altı kilometre, on kilometre sağımızda solumuzda artık obruklar başladı. Oluşmaya başladı. Ama bu da yetkililere, eğer ki bu tarım olacaksa, üretim olacaksa bizim en çok istediğimiz açık havzalardan bölgemize su istiyoruz. Ama tedirgin, insanlarımız tedirgin, çalışan çiftçilerimiz tedirgin, işçilerimiz tedirgin. Bu obrukların büyümemesi için bir an önce bunların çaresine bir dert, derdimize derman aramalarını istiyorum artık. Yetkililere de sesleniyorum buradan herkese.